Ankara Atatürk Kültür Merkezi bu kez bir bölgeyi konuk ediyor. Ege illeri Ankara'da görücüye çıkıyor. İzmir, Aydın, Manisa ve diğerleri kültürlerini ve birbirinden lezzetli yemeklerini Ankaralılara sunuyor.
Bu fayton. E, Osmanlı İmparatorluğu'nun Şehzadeler kenti Manisa olarak kentin tanıtımını Osmanlı dönemine damgasını vuran e, değişik unsurlarla tanıtmaya çalışıyoruz.
Fayton turu ne kadar?
Fayton turu ne kadar? Yarım saatte bir saat, bir buçuk saat e, kişinin talebine göre. E, sanıyorum e, 20 lirayla e, 30-40 lira arasında.
Benim bu şu an giymiş olduğum Aydın yöremizin bir yörük kıyafetidir. Yörük kıyafetiyle beraber körükü çizme, sekiz köşe, tespih, se- cep saati,
Bu çizmeler MHP lideri Devlet Bahçeli'nin de dikkatini çekti. Bahçeli çizmenin körüklerini saydı.
isabet.
Bahçeli'ye uzun yaşamın memleketi Nazilli'den bir hediye geldi.
Ne vardı o sepetin içinde?
Efendim uzun yaşamın e, sırlarının olan bir sepet. Burada Nazilli'mize yetişen ürünler var. Daha bunun içinde tarhanasından tutun, zeytini, zeytinyağından, efendim sabunu, zeytinyağı sabunundan, hepsi kestanesinden. Bunların hepsini içeren biz işe sepet verdik.
Develerimizin ismi Baybora 1 ve Baybora 2. Ee, Atçalı Kel Mehmet'in Yörük Ali Efendi diyarından Atça'dan geliyoruz biz. Ee, develerimiz güreşiyorlar. Güreş için besliyoruz onları. Ee, kış aylarında güreşiyorlar.
Bütün bir kış develer hiç yemek yemiyor.
Develerimiz İran'dan geldi. İkinci Mahmut döneminde Tire'de başlamış. Daha sonrasında günümüze kadar gelen festival güreşleri de e, İncirlova'nın Hıdırbeyli köyünde başlamış.
Baybora 1 ve Baybora 2'ye paha biçemiyor sahipleri ama 10 bin ila 250 bin lira arasında değişiyor bir devenin fiyatı.
E, Çoğu güreşimizde kupa güreşine güreşiyorlar ikisi de.
Güreşmeyen develer ya da güreşte kaçan develeri bizler kesiyoruz. Kesim şekli de normal e, hayvanların kesimine göre farklıdır. E, önce e, alt boğazdan kesilir. Daha sonra yukarıdan can alınır.
Deve eti e, bilindiği gibi e, biraz ekşimsi bir tatta aslında. Ama sucuğu özellikle çok lezzetli.
Yağsız oluşu, deve etinin e, kaslarda yağ yoktur. Sadece hörgüç kısmında yağ vardır. O da kuyruk yağından daha yoğun bir yağ olduğu için kullanılmaz. E, beyaz et statüsündedir.
Efendim fiyatını da öğrenelim.
Fiyatları e, burada tabii biraz daha ucuz yaptık, dumping yaptık. O 33 liradan veriyoruz Ankaralılara. Deve etini %100 Aydın'da 40 lira.
Aydın'da ne kadara satılıyor?
Egzema, kalp ve damar rahatsızlığı olanlar için birebir bu et. Eğer siz de bir Ege turu yapalım diyorsanız Ege illeri 15 Nisan tarihine kadar AKM'de tanıtılacak.